Özge ile Kahve Bahane'de yepyeni bir haftaya hoş geldiniz.
Tanıyalım.
Bugün göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Dilek Başlayalım.
Abul bizimle birlikte.
Çevresel ve genetik faktörlerle yıllar içerisinde bu göz çevremizde neler oluyor?
Gerçekten yüzümüzün en önemli kısmı olan göz çevremiz, bakışmalarımız ve insanlarda bu değişiklikler ciddi rahatsızlıkla yaratmakta. Yaş almayla birlikte çevresel faktörler, genetik faktörlerin etkisiyle yüzümüzün, vücudumuzun her yerinde bir takım değişiklikler olurken göz çevremiz çok daha ön planda değişikliklere maruz kalmakta. Neler oluyor? Yavaş yavaş kaşlarımız aşağıya doğru iniyor, göz kapaklarımız inceliyor, elastikiyetini kaybediyor, aşağıya doğru torbalanıyor, yağ yastıkçıklarımız fıtıklaşmaya başlıyor. Çok yoğun mimik kullanımına bağlı ince kırışıklıklar, kaz ayaklarımız, alın ortası çizgilenmeler, kaş ortası çizgilenmeler şeklinde bir takım değişiklikler insanları rahatsız ederek bizlere başvuruyor.
Kaç yaşından sonra başlıyordur ortalama bu tip şeyler?
Gerçekten yaş önemli bir faktör ama altta yatan genetik bence daha önemli. 30'lu yaşlardan itibaren bu değişikliklere maruz kalıyoruz.
Bunları engellemek için yapabileceğimiz medikal estetik türleri falan var mı?
Birçok işlemler var. Öncelikle isterseniz cerrahi kısmından ben başlayayım. Şimdi bizim göz kapaklarında elastikiyet kaybıyla, torbalanmayla başvuran hastalarımıza üst göz kapağı blefaroplasti ya da alt göz kapağı blefaroplasti dediğimiz ameliyatlarımızı uyguluyoruz. Gereken hastalarda ikisini kombine ya da ayrı ayrı da yapabiliyoruz. Şimdi bu bahsettiğim yaşlanmayla birlikte ortaya çıkan kozmetik değişikliklere ilave olarak hastalarda bir takım fonksiyonel problemler de ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Çünkü özellikle göz kapağımız aşağıya doğru indiği zaman sanki at gözlüğü takmışçasına dar bir alanda görüş olmasına sebep oluyor.
Görüş kısıtlanabiliyor yani.
Aynen.
O kadar ciddi bir etki yapıyor.
Bizim için çok önemli bir kısıtlama. Dolayısıyla bu tarz şikayetlerle başvuran hastalara detaylı bir göz muayenesi yapıp kişinin ihtiyacına göre özel tedavi planlamasını yapmak zorundayız. Üst ve alt göz kapağındaki torbalanmalar için blefaroplasti ameliyatı yapıyoruz. Üst göz kapağındaki kesimizi zaten var olan kapak kıvrımına denk gelecek şekilde yapıp alt göz kapağındakini ise kirpikli hattının hemen 1-2 mm altından yapıp ameliyat sonrası iz kalmadan bu süreci atlatmasını sağlıyoruz.
Kirpik dibi.
Kişide ilave olarak kaş düşüklüğü de varsa kaş kaldırma ameliyatıyla kombine birlikte yapabiliyoruz ya da ayrı ayrı yapabiliyoruz.
Genelde bu tip ameliyatlar için insanlar hani ilk etapta plastik cerrahiye yöneliyorlar ama bunu bir göz hekiminin yapması daha doğru bir tercih oluyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bu bizim ihtisas eğitimimizin bir parçası oküloplastik cerrahi. Dolayısıyla hani bu bölgenin anatomisi çok özel, sinirsel, vasküler ve lenfatik drenajı çok özel. Dolayısıyla bu bölgeye en fazla hakim olan, bilgi, birikim, deneyimi fazla olan özellikle göz cerrahlarının tercih edilmesini önemli duyurmak istiyorum.
Önemli duyuruyorsunuz. Kesinlikle benim de arkadaşlarımdan bildiğim iyi sonuçlar hep göz doktorları sayesinde oluyor. Dilek Hanım, Peki bu hani bildiğimiz bazı medikal uygulamalarda işte ne bileyim botokstu falan gibi şeyler de göz çevresi estetiğin içine dahil oluyor mu?
Kesinlikle. Demin bahsettiğim ameliyatları olmak istemeyen <clears throat> ya da henüz ameliyatlık aşamaya gelmemiş olan ya da ameliyata kadar biraz zaman kazanmak isteyenlerde elimizin altında birçok seçenek var. Botoks başlı başına ilk birinci basamak tedavimiz, özellikle yüzümüzün üst 3, 1/3 kısmını gençleştirmek için. Ne yapıyor botoks? 30'lu yaşlardan itibaren oluşmuş olan mimik çizgilerimizin yok olmasını sağlıyor, derinleşmesine engel oluyor. Hem bugünümüzü güzelleştiriyor hem de geleceğimize bir yatırım yapmış oluyoruz. Kaz ayaklarımızın, kaş ortası çizgilenmelerimizin ve alın çizgilenmelerimizi yok ederken aynı zamanda kaş ucumuzu da hafif yukarı doğru kaldırıyor. Bir miktar göz kapaklarımızdaki o fazlalıkların aslında ortadan kalkmasını sağlıyor.
Operasyonun süresini biraz erteliyor diyebiliriz aslında.
Evet, evet.
Peki operasyonlar zor mudur? Nasıl uygulamalar bunlar? Çok yaygın artık son dönemde.
Evet, kesinlikle. Demin bahsettiğim ameliyatlara bir tane daha ilave edebilirim. Son zamanlarda trend uygulama, hastalarımızdan gelen talepler, özellikle genç yaş hastalarımızdan badem göz estetiği. Şimdi ben birazcık ideal göz yapısından da bahsetmek istiyorum. Normalde üst ve alt göz kapaklarımızın birleşim yerine iç kısmında iç kantüs, dış kısmında dış kantüs diyoruz. İdeal, daha çekici olan göz yapısı dış kantüsün iç kantüse göre 2 milimetre kadar daha yukarıda olduğu durumdur.
Daha yukarıda.
Bu çekik görüntü daha hoş görünür göze. Bayanlar da bunu zaten fark ettikleri için böyle bir göz yapısına sahip olmak için sıkı bir şekilde at kuyruğu yaparlar saçlarına. Bizim de aslında bu işlemlerde olmasını beklediğimiz sonuç bu görüntüdür. Lokal anesteziyle yapıyoruz bütün ameliyatlarımızı. Başka bir problemi olmayan, kaş düşüklüğü, kapak sarkması olmayan daha genç yaştaki hastalarımıza badem gözü estetiğini gözümüzün dış kısmından küçük bir cilt kesisi yaparak alt kapağı destekleyen lateral kantal tendon dediğimiz bir tendonu kuvvetlendirerek, tamir ederek alt kapağı desteklemiş oluyoruz ve böylelikle bu görüntüyü elde ediyoruz.
Yine lokal mi yapılıyor bu?
Bunların hepsi ameliyathane ortamında gerekli steril koşullar sağlandıktan sonra sadece göz kapağı uyuşturularak hastayla sakin sakin konuşarak yaptığımız işlemler.
Yapılabiliyor.
Aynen.
Ne kadar yukarı kaldırıyorsunuz? Kaldırılabiliyor.
Yani biraz tabii ki hastanın durumuna göre değişiyor ama demin bahsettiğim o 2 milimetrelik kalkık görüntü elde edilmesi zaten beklenti dahilinde.
Yeterli oluyor zaten.
Evet.
Genç yaşta da buna şimdi çok bir talep var değil mi?
Kesinlikle.
Moda oldu.
Halk arasında işte tilki göz, cat eye, almond eye, bella eyes şeklinde.
Bella eyes falan gibi. Peki bir de daha zor olanı var galiba.
Yani daha büyük işlemler gerektiren hastalarda, bu biraz benim konumun da dışında olduğu için çok girmek istemiyorum.
O plastik cerrahiye giriyor tahminen değil mi?
İşte daha evet yüz germe, yüz as, evet.
Yüz asma, yüz germe gibi bir şey oluyor.
Evet.
Peki iyileşme süreci nasıldır?
Şimdi ameliyatlarımız ortalama 1-1,5 saat sürüyor. Hastalar aynı gün taburcu oluyorlar. Yaklaşık 3-4 gün ameliyat sonrası morarma ve ödem olacağı bilgisini verdiğimiz için hastalar ameliyat sonrası iş ortamlarından, sosyal ortamlarından birkaç gün izole olacakları bir zaman dilimi ayarlamaları gerekiyor. Dikişleri bir hafta ile 10 gün arasında aldıktan sonra zaten kişi normal rutinine dönmüş oluyor.
Sadece ameliyat sonrası buz uygulamaları gerekecek. Kendilerini çok yormamaları gereken birkaç gün geçirecekler. Onun dışında çok bir sıkıntı yaşamayacaklar.
O kadar. Dikişler alınana kadar gözüküyor mu? Kişi işe falan gidebiliyor mu?
Yani aslında bu birazcık kişinin hayatıyla da alakalı.
Hı hı.
Benim daha önce ameliyat ettiğim bir hastam hiç işten izin almadan direkt memuriyetine devam etti.
Gitti.
<laughs> İnsanların beni nasıl gördüğü önemli değil. Ben boşu boşuna izin hakkımı kullanmak istemiyorum dedi.
Mantıklı.
Sizin gibi göz önünde olan kişiler böyle bir durum tercih etmeyecekler tabii ki.
Biraz saklanıyorlardır tabii ki.
Evet.
Tamam, sonra konuşacağız. <laughs> Benim yaptırdığımı iddia ediyorlar da yaptırmadım ama yaptıracağım. Hiç çekinmeyeceğim ileride. <laughs> Asla karşı değilim.
Aynen.
Dilek Hanım, bu işte cerrahi operasyonlardan da bahsettik. İşte botoks gibi uygulamalardan. Aynı zamanda bu gözaltı ışık dolgusu, elmacık kemiği dolgusu, bu tip uygulamalar da yine göz çevresi uygulamalarına giriyor mu?
Aynen. Göz altında özellikle gözyaşı oluğu dediğimiz bir oluk var. Orası yavaş yavaş zamanla da belirginleşebiliyor ya da çok erken yaşlarda da olabildiğini görüyoruz. Oraya göz çevresi için özel dolgu maddelerini kullanarak gözaltı ışık dolgusu uygulamasını yapabiliyoruz. Kaş altına da elmacık bölgesine de gene yapılacak dolgu uygulamalarıyla ifadenin çok daha enerjik bir hal almasını sağlayabiliriz. Göz çevresinde yaptığımız diğer uygulamalardan bir tanesi ise gene göz çevresine özel mezoterapi kokteylleriyle özellikle botoks alanına girmeyen gözaltı bölgesindeki ince kırışıklıklarını yok etmek, cildin kalitesini arttırmak, kolajen üretimini sağlamak için özel mezoterapi kokteyllerini kullanarak cildimizin kalitesini arttırıyoruz. Çünkü her bölgeye uyguladığımız o ürünleri göz çevresine uygulayamıyoruz. Bu noktada hassas davranmamız gerekiyor.
Uygulayamıyoruz.
Demin bana bir soru sormuştunuz Özge Hanım. Göz çevremizin yaşlanmasına engel olmak için neler yapabiliriz diye.
Neler yapabiliriz?
Şimdi göz hekimi olarak ben hastalarıma şunu öneriyorum. Eğer kişinin gözlükle düzeltilmesi gereken bir göz bozukluğu varsa ve gözlük takmak istemiyorlarsa ya da çok açık göz renkleri var ama güneş gözlüğü kullanmıyorlar. Bu kişiler dikkatinizi çekerse sürekli gözlerini sıkarak net görmeye çalışırlar ya da güneşten rahatsız oldukları için hep gözlerini sıkarlar. Bu kişilerin motivasyonunu arttırmak için gözlük kullanımı konusunda gözünüzün etrafının erkenden yaşlanmasını istemiyorsanız <laughs> lütfen gözlüklerinizi takın diyorum. Özellikle bayanlarda çok işe yarıyor.
Çok işe yarıyor, aynen. Mutlaka dikkat edin diye.
Evet, çok fazla mimik kullandığımız zaman çünkü otomatikman göz çevremiz kırışıyor ve yaşlanıyor.
Hı hı. Ve yaşlanıyor.
Evet.
Göz altı torbalanmaların operasyonu üste göre biraz daha zor diyorlar. Doğru mu?
Kesinlikle gerçekten çok titiz çalışılması gereken ve gerekli endikasyonlarda yapılması. Yani her hastaya göz altına illa bir müdahale yapılacak diye bir durum söz konusu değil. Üst göz kapağında biraz daha rahat davranıyoruz. Daha erken yaşlarda yapmayı önerebiliyoruz. Gerekirse diyoruz 40 yaşların başında yaptığımız kişilere. Yaşla yavaş yavaş göz kapaklarınız inmeye devam edecek. Gerekirse 20 yıl sonra, 10 yıl sonra ikinci ameliyat olmak durumunda kalabilirsiniz diye daha erken cerrahi biz de rahat yönlendirebiliyoruz. Ama alt göz kapağı gerçekten çok özel. O yüzden doğru endikasyonda ve sadece gereken kişilere yapmak lazım. Fazla alındığı zaman alt göz kapağı açıkta kalabiliyor. Hasta gözünü rahat kapatamıyor. İkinci, üçüncü revizyon cerrahilerine gitmesi gerekebiliyor vakaların. O yüzden biraz daha temkinli, deneyimli ve doğru.
O yüzden çok doğru uzmanla doğru karar verilmesi gerekiyor.
Evet.